Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlık için bir örnek olarak gönderildi. Son peygamber olarak gönderildi. Kendisi ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim buyurmuştu. Ve güzel ahlakın da örneğini bize sergiledi. Peygamber Efendimiz sadece güzel ahlakın değil, tabii bu sayacaklarım da güzel ahlakın içinde var ama dürüstlüğün, şefkatin, merhametin, iyiliğin, adaletin, insanların saadeti için gerekli olduğunu yaşayarak bize vaz etti. Onu her zaman yad etmeyi bir görev biliyor bütün Müslümanlar. Tabii şunu da hemen ifade edeyim ki ne yazık ki böyle bir gecede Afganistan'da yine menfur patlamalar oldu. Birçok insan hayatını kaybetti. Hayatını kaybedenlere Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum, yakınlarına da, bütün Afgan halkına da başsağlığı temennilerimi buradan duyurmak istiyorum. Yemen'de son zamanlarda bombalardan kurtulan çocuklar ne yazık ki açlıktan ölüyor. Dünya Sağlık Teşkilatı bu konuda tehlike sinyallerini uzun zamandır veriyor. Ama ne Suudi Arabistan'ın ne de dünyanın adeta umurunda değil. Herkes vah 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 diyor ama bu katliamı, bu vahşeti önleyecek ciddi hiçbir adım atılmıyor. İstense Suudi Arabistan'ın orayı bombalaması bir saatlik iştir, durdurulur. Demek ki kimsenin umurunda değil. Sadece orada değil, bugün Suriye'de de, Filistin'de de, Arakan'da da ve savaşın sürdüğü birçok yerde de çocuklarımız hastalık ve açlıktan hayatlarını kaybediyor, zarar görüyorlar. Biz ülkemizde de bunun farklı bir boyutunu yaşıyoruz. Bir yanda uyuşturucu ve maalesef kötü alışkanlıklar okul sıralarına kadar inmiş durumda. Yine tehlike sinyalleri söyleniyor. Tedbir alınacaktır deniliyor.
Hükümetin 15 yıldır azaltacağına arttığının farkında olması icap eder bu kötü alışkanlıklar. Lafla peynir gemisi yürümez. Önüne geçeceğiz. Ne zaman? Bir 15 sene sonra aynı kelimeleri tekrar etmek üzere bugün talim yapıyor gibiyiz adeta. İstatistiki bilgilere göre 700'den fazla çocuk hapishanelere düşen annelerinin yanında hayata adım atmaya çalışıyorlar. Özellikle de şahsen bana gelen bazı mektuplara istinaden söylüyorum. Henüz haklarında bir dava bile açılmamış olan insanlar, bir yanda 3 çocuklu bir ailenin babası 2,5 sene önce mahkum, hapse atılmış, mahkum edilmiş değil, tutuklanmış. 10-11 ay önce de anne tutuklanmış. 3 tane çocuk en büyük lise son sınıf veya üniversiteye giriş çağında ortada kalmış. Aile büyüklerinden de kimse sahip çıkamıyor. Şimdi bu çocukların halini siz bir düşünün. Anası da babası da suç işlemeseydi demek o çocukları kurtarmaz. Devlet şefkatli olmak mecburiyetindedir. Merhametli olmak mecburiyetindedir. Çare bulmak mecburiyetindedir. Öncelikle bütün fedakar ve cefakar öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Benim babam da öğretmendi. Bizim ailenin içinde de kardeşlerim dahil birçok öğretmen var. Bundan dolayı da öğretmenleri hakikaten hayırla yad ediyorum. Gerek ilkokul çağları, gerekse ortaokul, lise çağlarındaki öğretmenlerimizi bazen sıraya dizerlerdi dayakta ama hepsini hayırla yad ediyor. Yani öğretmenler her zaman çocukları elbette şefkatle kucaklamaları icap eder ama yeri geldiği zaman da ben öğretmenin çocuğu tedip etmesinin, yani yeri geldiğinde uyarmasının, biraz ileri giderek azarlamasının da gerektiğine inanıyorum. Ama öyle bir ortamdayız ki şimdi aileler bile pusulayı şaşırdı. Benim çocuğuma laf ettirmem. Ettirmezsen o çocuk sana da hayırlı olmaz, bu millete de hayırlı olmaz, kendisine de faydalı olmaz. Bugün ne yazık ki öğretmenlerimiz bırakın 40 yıllık hatırı, 40 günlük itibar dahi görmüyorlar. Zanla. Öyle zannediyorum ki bu şucudur.
O halde onu kanun hükmünde kararnameyle görevden aldım. Sokağa bıraktım. Hiçbir yerde iş alamaz demek hukuksuzluğun daniskasıdır. Tabii atanamayan öğretmenler de ayrı bir dert. Atanamayan öğretmenlerin bir iki özelliği var. Bir, öğretmen olmuşlar. Öğretmen üniversiteden mezun olmuşlar. Ama kendilerine iş verecek bir makam mevki yok. Neden? Çünkü devlet bir plan dahilinde öğrenci almıyor üniversitelere. İnsanlar da nasıl olsa devlette bir iş bulursam rahat ederim diye öğretmenliğe gidiyor. Bu doğru değil. Tabii sadece öğretmenlik konusunda değil, hiçbir eğitim sahasında devletin bir planı olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Yoksa bugün 200'ü geçen üniversiteyi ildir diye gidip küçük daha yeni il vasfı verilmiş, kazanmış demiyor. İl vasfı verilmiş ilçelerde birer üniversite kurmak akıl kârı değildir. Dünyanın hiçbir yerinde de emsali yoktur. Gidin, o üniversiteler boş. Bildiğiniz gibi mecliste kanun hükmünde kararname ile ihraç edilen doktorların özel sektörde de çalışamayacağı konusunda bir madde eklenmişti. 5. madde. Bu madde kavga, dövüş komisyondan geçti. Ama o sırada herhalde meydana gelen müzakereler ve çekişmeler üst seviyedekilerin dikkatini çekti ve meclise geldiğinde bu maddeyi geri çektiler. Bundan dolayı da ilgililere teşekkürümü bir vazife bilirim. Allah rızası için ya. Gidip de insanlarla birlikte poz vermek, fotoğraf çektirmek Türkiye'nin itibarını artırmıyor. Şunu bir görün. Türkiye bugün artık ikinci, üçüncü sınıf ülke olarak görülüyor. Hukuksuzluğun hakim olduğu ülkelerden birisi olarak görülüyor. Şunu bir değiştirmeye çalışın. Umurlarında bile değil. Bir takım adımlar atılırken, devlet karar alırken istihbarat bilgilerine istinaden karar alabilir. Ancak hukuk istihbari bilgiye değil, delile göre karar verir. Siz zanla insanları mahkum ederseniz, yarın sizi de mahkum edenler, zanla mahkum edenler bir gün iktidar olur.
Tabii bizim en çok sıkıntı çektiğimiz konuların başında şimdi ekonomi geliyor. Ekonominin bütün göstergeleri tehlike sinyali veriyor. İşsizlik artıyor. %11'i geçti. 3,6 milyon insan işsiz resmen. Fiilen bu rakamın %20'nin üzerinde olduğunu hükümetin hatta kendi TÜİK'in bilgileri bunu bize haber veriyor. Enflasyon yükseliyor. Efendim dolar işte 5.35 seviyelerde indiği için bak nasıl adım atmaya başladık. Ya bir tane gösterge ekonominin tamamının düzeldiği manasına gelmez. Dış ticaret açığı hala devam ediyor. Borçlarımız artıyor. 1 trilyon 200 milyar lirayı geçti. 1 trilyon 200 milyar lira. IMF'ye borcumuz kalmadı. Bu türküyü sen istediğin kadar söyleyerek dolaş. Hiçbir manası yok. Hiçbir kıymeti yok. Dış borç 1 trilyon 200 milyar dolar, milyar lira seviyesine çıktı. Sen bunu nasıl ödeyeceğini bir düşün. Ekonominin düzelmesi için yolsuzluk ve israfın önlenmesi ilk adımdır. Yolsuzluk ve israf önlenmeden Türkiye bizi ayağa kaldıracak yatırımlara para bulamaz. İsraf dediğimiz zaman da bu arkadaşlarımız bambaşka şeyler anlıyorlar. Yani tabii ben onu ölçemiyorum. Ama buradaki saraya saray denilmesinden rahatsızlar. Ama öbür tarafta Muğla'da yazlık saray yapıyorlar. Onun da adını herhalde dinlence yeri gibi bir şey söylerler ki o mefhum biraz üstü örtülsün diye. Allah'tan korkun. Bu yatırımlar Türkiye'nin kaynaklarının yok edilmesi manasına gelir. Ancak bunlar bariz olanlar. Bir de öyle yatırımlar var ki bu yatırımlar da Türkiye'nin kaynaklarını tüketir. Türkiye'ye gelecek kaynakları azaltır. Bunların başında İstanbul Kanalı projesi gelir. Şimdi Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız adeta bir müjde gibi Kanal İstanbul projesinin 10 yeni köprü ile gündemde olduğunu, yakında bu yatırıma başlanacağını duyurdu. Biz Kanal İstanbul'un fizibilite raporunun açıklanmasını isteriz. Şeffaflık elzem. Bu proje kaça mal olacak? Mondros Mütarekesi ve diğerleriyle düşünüldüğü zaman buranın biz Hakikaten hukuken gemileri zorlayacak mahiyette bir kanal mı olacak? Onu da öğrenmek isteriz. Çevreye vereceği zararı, bunun nasıl telafi edileceği konusunda bir adım atılıyor mu? Bir araştırma yapılmış mı? Bunu görmek isteriz. Gemiler buradan geçmezse ne olacak? Bugün gemiler biraz bekliyor İstanbul'da. Karadeniz'de de bekliyor, Marmara'da da. Ama şimdiye kadar feryat eden kimseye rastlamadık. Şimdi bu kanal İstanbul vesilesiyle gemiler oradan geçecek. Yüklü miktarda da para ödeyecek ve böylece trafik hızlanacak, Türkiye'nin gelirleri artacak. Yok ya, böyle bir şey yok. Orada bir tane insanın aklına gelen husus var. Kanal İstanbul'un çevresinde yeni bir şehir kuruyorlar. Hayal ediyorlar. 15 milyonluk İstanbul yetmiyor. İkinci İstanbul'a burası 30 milyona çıksın istiyorlar. Gözleri arsa rantında. Bir de kanalın yeri arada sırada değişiyormuş. 4-5 kere değişmiş. Niye değişmiş dedik? Birisi söyledi. Ne kadar doğrudur bilmem ya dediler. Gömü ihbarı var. Onun için burada şuna vurgu yapmak istiyorum. Bugünkü hükümetin yaptığı bu tip yatırımlar sadece iç göçü artırıyor. Çünkü Anadolu'daki bütün tesisler yıkıldı, satıldı. Yerine yenileri konmadı. Konması için tedbir alınmadı. Aynı zamanda bu son adımlar bildiğiniz gibi en çok tarımı da vurdu. Gerek patates fiyatlarını aldı başını gidiyor. Soğan şimdi ulusal bir mesele haline geldi. Bakanlık ekip kurmuş. Bütün soğan depolarını araştırıyorlar. Şu hainleri bir yakalayalım da soğan nasıl 5 liraya çıktı, ona çıkacak <laughs> tedbir alalım diyorlar. Hainleri bulurlarsa iflahını kesecekler. Ya soğanla Türkiye ne batar ne ayağa kalkar. Enflasyon soğanla tamamen soğanla etkilenmez. Patatesle etkilenmez. Buradan iktidara tekrar sesleniyorum. Eğer siz Anadolu'da özellikle çiftçiliği, tarımı, hayvancılığı desteklemezseniz bir, insanlar göç eder. İki, yapılan, yıkılan yatırımların yerine yeni yatırımların yapılmasını sağlayamazsanız gene insanlar göç eder. Sadece bunların göçü ülke içinde kalmaz. Şunu bilin ki bazen memleketinden kopan insanlar Amerika'ya, Avrupa'ya kadar dünyanın dört bir yanına yayılırlar. Buna ne deniyor? Beyin göçü. Son zamanlarda bazı belediye başkanlarının ilçelerde benim partimin dışında bir partinin arabasını görürsem Mezarlarını kazsınlar diyor. Vay canına. Savcılar nerede? Hükümet nerede? Demokrasi nerede? İnsan hakkı nerede? Adalet nerede? Muhterem arkadaşlarım, böyle bir ülkeye beyin göçüyle adam gelir mi ya? Alenen tehdit edilecek. Hükümetin de adalet mekanizmasının da polisin de umurunda olmayacak.